Ve Henry ortada yok. Bisikleti burada. Zirveden düştü mü, başına bir şey mi geldi diye çok endişelendim. Evet. O kadar çok yol var ki sağlı sollu. Burası da son. Evet arkadaşlar. Yeniden şu nehrin oradaki yola mı çıkmam gerekiyor? Bilemiyorum. Evet millet. Yine ben yapacağımı yaptım. Ve Tam Kok'taki ilk günümde kayboldum. Kameramın şarjı bitti. Ve telefonumun da şarjı çok az. Selam millet, ben Alien Passenger. Evimi terk ettim. Ne bir planım var ne de bir garantim. Bu videolar yolda kalmaya çalışırken hayatta kalma denemelerim. Gezmek değil derdim. Kendimi arıyorum. Birçoğumuz gibi. YouTube sadece bir araç ama siz bu yolculuğun en önemli parçasısınız. Eğer sen de bu dünyada kendini biraz yabancı hissediyorsan doğru yerdesin. Abone ol, yorumunu bırak ve hadi şimdi videoya geçelim. Macera başlasın. Belki de yol bizi kendimize götürür. Herkese selam. Tam Kok'tan yeni bir günden. Ee, dün Tam Kok'taki ilk günümdü. Ve küçük bir kaybolma olayı yaşadım. Ee, kaybolsam da çok büyük sıkıntı olmayacaktı bence. Hava güzel. Bir yerde artık uyurdum. Sabahın olmasını beklerdim. Ondan sonra da kalacağım yeri bulurdum. Çünkü Vietnam gerçekten çok güvenli. Ama birazcık endişelendim. O da şöyle oldu. Ee, ilk günümde kaldığım yerden Tam Kok merkeze işte su falan birkaç böyle bir şey marketten abur cubur bir şeyler almaya gittim. Ee, giderken yolda e, Hanoi'de aynı hostelde selamlaştığımız ama konuşmadığımız Hong Konglu bir çocukla karşılaştım. O da Mua Cave'e gideceğini söyledi. İkimizde de bisiklet vardı. Ben Mua Cave'e daha sonradan gitmeyi planlıyordum. Ama o gidelim dedi ve yoldayım zaten. Her şeyi de ince detayına kadar planlamak zorunda değilim.
Ben de takıldım onun peşine ve Mua Cave'e gittik. Onunla yolda karşılaştığımızda akşam saat dört civarı falandı. Ve burada kış olduğu için saat altı buçuk gibi hava kararıyor. Ona da dedim ki gideceğimiz yer beş kilometre. Git. Ondan sonra gittiğimiz yerde de bir tırmanış yapacağız. Ee, bu tırmanışın sonucunda da yani oraya beş kilometre git, beş kilometre dön. Ve ondan sonra ee, tırmanacağımız mesafe de bayağı bir fazlaydı. Ee, dedim hava kararabilir. Yok yok dedi, hava kararmaz dedi. Ee, Henry adı. yirmi üç yaşında bir çocuğun peşine takılırsan sen Hong Konglu, tabii ki böyle şeyler yaşayabilirsin. <laughs> Neyse, sıkıntı değil. Her şey bir macera. Ve ne oldu? Ondan sonra dönüş yolunda bir şekilde ee, geceye kaldık. Geceye kalmamın sebebi de zirvede birbirimizi kaybettik. Aslında birbirimizi kaybed- kaybedemeyeceğimiz bir yerde. Ama bu zirveye çıktıktan sonra ben de işte etrafı geziyorum falan. Ondan sonra bekledim bekledim zirvede gelmedi. Bekledim bekledim zirvede gelmedi. Etrafa baktım, seslendim. İnsanlar bana garip garip bakıyorlar. Bu ne yapıyor, kimi çağırıyor acaba falan diye. Ondan sonra neyse ben zirveden aşağı indim. Ee, bisikletlerimizi park ettiğimiz yere gittim. Ve bisikletlerimi park ettiğimiz yerde baktım ki bisiklet hala orada duruyor. Ee, dedim herhalde gelir. Ve beklemeye başladım. Hava da artık kararmaya başladı böyle hafif hafif. Bir durum güncellemesi yapayım. Hava gerçekten karardı. Şu anda kameranın göründüğü gibi değil. Ve Henry ortada yok. Bisikleti burada. İçeride hala insanlar çıkıyor kısım kısım ama Henry'nin gelmiş olması lazım. Anlamadım. Ve dönüş yolumuz da uzun. Ne yapmalıyım bilemedim yani. Ne yapmalıyım bilemedim. Ne yapmalıyım bilemedim. Hala çıkan insanlar var içeriden. Ama hava karardı. Biraz daha bekleyeceğiz galiba. Ve bu gelmedi. Hava karardı. Artık tam ben gideceğim orada danışmaya. Diyeceğim ki arkadaşım içeride. Çünkü artık içeriden insan da çıkmamaya başladı. Arkadaşım içeride. Zirveye birlikte çıktık. Şu an bisikleti burada ve kendisi henüz gelmedi. Yani henüz içeride. Diyeceğim sırada bir baktım. Yes. Henry!
Yes. He is coming. Wow, I'm afraid.
Sorry,
I'm afraid. Yes. Bu böyle sallana sallana gülerek geliyor. Neyse, gelmiş olması iyi. Zirveden düştü mü, başına bir şey mi geldi diye çok endişelendim. Her neyse, ondan sonra bisikletlerimizi atladık ve geceye kaldık tabii ki dönüş yolunda. Ve hızlı bir şekilde artık dönmeye başladık. Ee, onun bisikletinde far falan yok. Benim bisikletteki bisikletin farı dinamo ile çalışıyor. Ee, o da bir yanıyor, bir sönüyor, bir yanıyor, bir sönüyor. Yani iki dakika yanıyorsa beş dakika sönüyor falan. Her neyse, karanlıkta bir şekilde e, işte araçların ışıklarıyla, ondan sonra bir şekilde ortamın ışığıyla falan bir şekilde merkeze, yani kalacağımız yere geldik. Ondan sonra yani kalacağımız yere gelmedik de Tam Cốc merkeze geldik. E, Mua Cave'den. Ondan sonra tabii aynı hostelde kalmıyoruz. Ve yolda bir yerde ben konumumu açtım. Artık kalacağım yere, hostele döneceğim yani. Ondan sonra onunla vedalaştık ve ben e, konumumu açtım. Ve konum bana bir yol gösterdi. Aslında o yol benim çıkış yaptığım yer değildi ama konum gösteriyor. Herhalde yanlış hatırlıyorum diye ben oraya daldım. Hostele doğru gidiyorum. Ee, evet, yoruldum. Bugün Mua Cave eh, yolculuğu beni yordu. Henry'yi bekledim. Henry tepede zirvede uyuyakaldığı için. Neyse. Şimdi gidiyoruz. Ve gece bu arada. Artık hava da karanlık. Daldım. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Bir yol sapağına geliyorum. Orada bakıyorum yol değişiyor. Başka bir yerden daha yol veriyor. Oraya giriyorum. Oradan başka bir yere daha yol veriyor. Her neyse. Ee, gece karanlık ve ben bu şekilde pirinç tarlaların, nehirlerin içinde, arasında ve yolda, ara yollarda ışık da olmadığı için kayboldum. Bu arada kameramın şarjı zaten bitmişti. Ee, Mua Cave çok güzel olduğu için orada saatlerce çekim yaptım. Siz de göreceksiniz. Müthiş bir yer. Bence dünya üzerinde görülmesi gereken e, en iyi lokasyonlardan bir tanesi. Her neyse, e, telefonumun şarjı çok az kaldı.
Konum sürekli bana değişik yerleri gösteriyor. Ve bu şekilde kayboldum. Yaklaşık yüzde beş, yüzde on bile değil, yüzde beşlik bir şarjım vardı. Ve ben pirinç tarlalarının arasında, kırsalda, ara ara evler ve e, bazı tesisler var derinlikte falan. Her neyse. E, ve bir ara nehre de uçacaktım neredeyse karanlıkta. E, sonra orada bir e, dedim ki bir ışık görünüyor. O görünen ışıkların orada dedim bir yere gideyim. Bari bir yardım isteyeyim çünkü şarjım gerçekten çok az kaldı. Ee, ve oraya gittim. Ee, ve ondan sonra dedim ki ben buraya gitmek istiyorum. Ondan sonra kaldığım yerin adı Tam Kok Banana Bungalow. Ee, buraya gitmek istiyorum dedim. Dedi ki mesafem var, yani şu an yakınımda değilsin. Ve orada konumu tekrar açtım ve tekrar karanlıkta e, bisikletle yola düştüm ve ilerlemeye başladım. Her neyse e, az kalan kameramla da bir iki çekim yapmış oldum yolda zaten. E, durumu anlatan. Neyse, telefonumun şarjı bitmeden e, kaldığım yerin e, buldum. Ama Henry'den aldıktan, ayrıldıktan sonra on dakikada geleceğim mesafeyi yaklaşık iki saat kırsalda dolandım durdum. Ve şarjım bitmek üzereyken artık ben de pes etmek üzereydim ki Tam Kok Bungalow'u buldum. Buraya geldim. Ve ondan sonra da zaten çok yorgun olduğum için uyudum. Ve şu an onun ertesi günü. Ee, bu arada kaybolmamın sebebi ve konumun beni sürekli oradan oraya savurmasının sebebi konumun yürüyüşte kalması ve sürekli bana yürüyüşle ilgili ara yolları sunması ve benim de saçma sapan o ara yollara girmem sonucunda pirinç tarlalarının ve nehir kıyısının etrafında kaybolmuş oldum. Ha, tamamen kaybolsam dediğim gibi büyük bir tehlike olur muydu? Olmazdı. Çünkü dediğim gibi Vietnam zaten güvenli. Maksimum bisikleti bir yere çekerdim. Nehir kıyısında artık börtü böcekle beraber ee, sabah edip ondan sonra da kalacağım yeri bulurdum. Ama böyle bir şey olmadı ve sağ salim ulaşmış oldum.
Heyecanlı ve güzel bir macera oldu. Bunu da niye bu kadar uzun uzun anlattım bilmiyorum. You say, you say merhaba Turkey.
Merhaba Turkey.